Kadının gitmesi gerekiyordu. Oturdu, şarap içti. Sustu bir hali. Uzun baktı adama, anladı. Acıdı içinde bir yer. Usul usul ağladı. Aşk bu dedi kendine. Seviyorum onu oysa. Oysa yalnızlık belki. Aşk zannettiğim korku.
Swear you felt it calling through his arms. Oh, all the lies and lies they broken. Felt so hard.
Çantasını açtı adam kadının, anahtarları aldı. Gerekli dedi yeni şiirim için. Kadın uysalca kalktı.
Can you tell me why?
Bir taksi çağır bana, yolum uzak. Senin dediğin doğru. Geceyi hayal etmek yaşamaktan daha güzel olacak. Korkma dedi adam. Her şey düzelecek. Yanında olacağım. Ama şimdi git. Yağmur hızlanıyordu. Korkmuyorum ki dedi. Sadece biraz. Ne derler? Biraz üzgünüm işte. Hepsi bu. Hadi git dedi adam. Ve unutma. Sen olmazsan ölürüm.
He got that picture on her face, could replace. He gonna
Alıştın sanıyordum ölümlerine. Bir şiir daha yazarsın işte. Fena da olmaz. Alışılmadık ölümler gerek oysa büyük şiirlere.
He gonna leave you in this place.
Kadının gözlerinde göke tırmandı yağmur. Camlarında taksinin örümcek sürüklendi. Adam bir ıslığa tırmanıp yürüdü kendisine cebinde. Biten bir aşk, yazılmamış bir şiirle.
Can you tell me why? Ooh, can you tell me why?